Ali abi. Tamam, pardon. Özür.
Bunlar yukarıda. Belki iki sefer yapabiliriz şeyi.
Bir dakika arkadaşlar, yerlerinden bir kıpırdamasalar iki dakika.
Biliyorsunuz oyunlar on bir on sekiz Şubat e, tarihleri arasında Erzurum'da yapılacak. Oyunların bizde yapılacağı belli olduktan sonra Eylül ayından itibaren çok seri bir şekilde bütün direktörlükler olarak e, Genel Koordinatörümüz Necati Kaplan'ın önderliğinde çalışmalarımıza başladık. Bizim Sağlık ve Antidoping Direktörlüğü olarak faaliyetlerimiz bütün alanlarda, yarışmaların yapılacağı dokuz ana branşta, ayrıca e, Oyunlar Köyü e, Sağlık Merkezi'nde, EYOF Oteli'nde ve Medya Merkezi'nde sağlık tedbirlerini almak. Tabii bizim sağlık tedbirlerimiz hem ambulans sağlık tedbirleri hem de tedavi hizmetleri olarak iki grupta yaklaşıyoruz. Ayrıca bir de antidoping var. Doping faaliyetlerimiz beş istasyonda olacak. Tabii bizim oyunlardaki en önemli şeyimiz pistte düşen bir sporcuyu, tabii Allah göstermesin, hiç kimsenin inşallah burnu kanamaz. Pistte düşen sporcuyu pistten alıp e, ambulanslara nakletmek bizim için önemli. Buz salonlarında bu iş daha kolay ama kar salonlarında, e, kar pistlerinde e, bu biraz daha önem arz ediyor. E, diğer organizasyonlarda bu işleri genelde kimler yapıyordu? E, kayakçı, kayak bilen diğer e, kurumların personelleri yapıyordu ama biz kendi personellerimizden kayaklı sağlık ekipleri oluşturduk. Buradaki amacımız düşen yaralıya hemen kayakla ulaşıp, elimizde sedyeyle, kızak sedyeyle ulaşıp gerekli ilk müdahalesini yapıp, boyunluğunu takıp stabilizasyonu sağlayıp o şekilde kayarak, kızağı kaydırarak aşağıya indirmek.
Ya öyle kötü oldu ki ama var ya.
Tam röportaj yaparken üstüne geldi.
He. İkisi aynı anda şöyle dönerken çarpıştılar ya.
Hmm.
Abi ne gereği var bu ya? Cengiz. Hemşire hanım, hemşire hanım, hemşire hanım. Yüzünüzü bu tarafa dönün de.
E, boyun travması, omurga travması bizim için çok önemli. Kazazedeye yerinde müdahale yapıp e, kayarak sedye ile beraber aşağı doğru indirip aşağıda da bekleyen diğer sağlık ekibimize müdahale için bıraktılar. E, diğer ekibimiz de boyunluğunu, e, diğer stabilizasyonlarını neresinde yara varsa oraya yönelik müdahalesini yapıp birazdan ambulansa verecekler. Bu şekilde hastayı güvenli bir şekilde bir sağlık kuruluşuna ki bizim için Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi, EYOF Hastanemiz, oraya naklini gerçekleştirmiş olacağız. Bir yaralıyı, sporcuyu, kazazedeyi kayaklı sağlık ekiplerimiz olay yerine intikal edip e, güvenli bir şekilde kızakla aşağı doğru indirdiler. Müdahalelerini yapıp burada bekleyen ambulansımıza devret.